Merhabalar. 1 gram altın eşittir bir asgari ücret maaşı desem ne dersiniz? Başlık bu, dikkat çekici değil mi? Şimdi ons altın bir grafiğine girip bakalım arkadaşlar. TradingView üzerinden yapıyorum. Bu günlük grafik. Bakın günlük grafik hatta yetmeyecek gibi ana tabloyu görmemiz için, çünkü büyük resmi görmemiz gerekiyor. Bunu bir haftalık yapalım. Aylık bile yapabiliriz hatta. Bir daralan üçgen formasyonumuz mevcuttu bizim. Bakın burada direnç oluşmuş. Buralarda tekrardan desteğe dönüşmüş. Çünkü şu yukarıda bir düşüşe doğru geçmiş altın. Burada düşüşe geçmiş, alttan da yükselene geçmiş. Yani bu üçgen formasyon deniyor buna. Haftalık grafikteyiz. Bu ne zaman gerçekleşmiş? 31 Ağustos, yani 3 Ağustos'ta gerçekleşiyor formasyon ve 3 Ağustos 2020'den 14 Şubat'a kadar gerçekleşen bir formasyon bu. Tabii söz konusu altın olunca burada tarihler kripto paralardaki gibi olmuyor. Biraz daha zamana yayılıyor. Kripto paralarda volatilite fazla. Haftalık grafikten baktığımız zaman bakın arkadaşlar, burada artık üçgen kırılıyor. Yukarı doğru bir hedef planı yapıyor kendisini. Bunu şimdi aylık grafiğe alacağım ben. Asıl tabloyu gösterebilmem için. Bakın şurası 2011 yılı. 2011 yılında altın bir onsu 1900 dolarmış. Bakın şuraya geldiğimizde görüyoruz bunu. Yani 1900 dolarları kadar görmüş. Yükselen 1912 doları görmüş. O 2011 yılında. Sonra bir düşüşe geçmiş. En dip noktası nereymiş? Oraya bakalım. 1000 dolara kadar da düşmüş onsu. 1900 dolardan 1000 dolara kadar düşmüş. Tekrardan toparlanma sürecine girmiş ve şimdi tekrar 1900 dolarda. Grafiğe baktığımız zaman burada çok güzel. Şunları hemen kaldırıyorum. Daralan üçgen formasyonunu sildim. Çanak kulp formasyonu oluşuyor arkadaşlar burada. Yani 2000 dolara geldiği zaman onsu 1990 dolara geldiği zaman çanak ve kulp tamamlanmış olacak. Şuradan hemen bir fırça alayım size göstereyim bakın. Şöyle yükselecek 2000 dolar. Burası çanak, burası kulp olmuş olacak. Çok iyi çizememiş olabilirim ama anlattım galiba anlatmak istediğim şeyi. Bu formasyonun da hedefi nedir?
Çanağın tepesinden alırız en düşük noktaya kadar. Buradan alta doğru bir çizgi çizim. Bu çizgiyi de kulbun zirvesinden alırız ve karşımıza gelen yer 2700 dolarlar. 2700 dolar olması artık bundan sonra beklenen noktadır. Çünkü neden bundan sonra 2900 dolar bekleniyor? Çanak ve kulp formasyonunu artık harekete geçirmiş durumdayız. Çünkü bir formasyon beklentisi gerçekleşir. Aylık grafikten de bakın tekrardan size şunları da hemen sileyim derken iyice karıştırdık biraz. Aylık grafikten de arkadaşlar genel bir grafiği göstereceğim size. Bakın burası çanak. Şimdi gelelim daha eski yıllara, 1980'lere gelelim. Şurada gördüğümüz nokta bizim neredeyse 870 dolarlar şurası 870 dolarlara kadar yükselmiş. Tabii fitil atmış. Hadi fitili almayalım. Mumun kapanışını alalım. Aylık grafikteyiz. 680 dolarlar. 680 dolardan düşmüş 285 dolara. Çok daha fazla düşmüş bugünkünden. Yani burada 1900 dolardan 900 ya da 1000 dolara düşmüştü yarı yarıya. Burada ise 600 700 dolar diyelim. 700 dolardan düşmüş 300 dolara. Yani yarısından daha fazla düşmüş. Daha sonra düşüşler devam etmiş. Bakın burada daha da dip yapmış. 260 dolarlar. Ardından bir yükseliş gerçekleşmiş. Ne olmuş burada? Tekrardan çanak. Fırçayalım. Şöyle bir çizelim. Çanak. Burada da ufak çaplı bir kulp olmuş. Tekrardan burada zirve noktası. Burada önemli olan fitilden mi almış yoksa dipten mi almış? Oraya bakacağız. Biraz daha alta çekiyorum. En tepe noktadan bakın aldım. En tepe noktadan şuradan koyduğumuz zaman, hatta şuradan koymamız gerekiyor. Bakın buralar hedef noktasıymış zaten. 1300 dolarlar. Şu kısım hedef noktasıymış. O kısmı da aşmış çok hızlı bir şekilde 1900 dolarlara kadar yükselmiş 2011'de. Altın tabii çok uzun zaman alıyor. Şimdi biz aslında çok güzel bir fırsatın olduğu bir bölgedeyiz. Neden öyle diyorum? Burada çanağı tamamlamış. Aynı şuradaki gibi.
Bakın buradaki gibi çanak tamamlanmış ve kulbunu oluşturmuş, yukarı doğru gitmiş. Roketi salmış. Burada da aynı şekilde çanak oluşmuş, kulp oluşuyor. Buradan ilk hedef 2800 dolar, 2700 dolar. Bu hedef çok rahat bir şekilde aşıldıktan sonra tekrardan bir yükselim 3000 dolarlara kadar gidebilir ama bu hemen yarın olacak diye <laughs> bir şey yok tabii ki de. Bakın aylık grafikteyiz. Her bir buradaki mum bir ayı ifade ediyor. Bundan sonra yön benim gördüğüm kadarıyla yukarı. Neden yukarı? Bunu destekleyen şey şu. Amerika'da enflasyon artıyor. Enflasyonun artmasının şöyle bir etkisi var altına. Enflasyon arttıkça haliyle enflasyon aslında şudur arkadaşlar. Para değersizleşmesi. Paramız değersiz oldukça geri kalan her şey, ev, araba, kalem, peçete, bunlar kendini koruyabiliyor değer açısından. Yani ne oluyor? 10 dolara kalem alıyorsan 12 dolara çıkıyor artık o kalemin değeri. Daha doğrusu paranın değer kaybettiği için onlar değer kazanmış gibi gözüküyor. Aynı şekilde altın da tabii bunların yanı sıra grafikte yukarı doğru gidiyor. Artı altını çıkartma maliyeti de artıyor enflasyon arttıkça. Neden artıyor? O cihazların örneğin 100 trilyon, şu an salladım, hiç araştırma yapmadım. Örneğin 100 trilyon, o cihazın fiyatı da olacak enflasyon arttığı için 120 trilyon. Çalışan işçinin maaşı örneğin 10 bin dolar, o olacak 15 bin dolar. Bunlar da haliyle ons altının fiyatına yansıyacak. Böyle bir durumda ne olacak? Altın otomatik olarak zaten artması gerekiyor. Artı Amerika'da üfe çıktı. Daha üfeler yansımadı enflasyona. Tüketici fiyatına yansımıyor. Tüketici üfenin yüksek çıkması da şu demek: enflasyonun devam edeceği demek. Yani önümüzdeki yıllarda enflasyon ciddi bir şekilde artış göstereceği zaman buradaki çanak kulp formasyonu 2800 hedeflerinin böyle çok kısa günlerde, yani 2-3 ay gibi kısa zamanda iki mumla burayı direkt, bakın şuralardaki yükseliş gibi, aylık grafikteyiz biz. Buralardaki yükseliş gibi buradan örneğin 1500 dolardan gelmiş 1900 dolara iki mumda 2 ayda. O şekilde çok sert bir yükselişler görmemiz muhtemel.
Bu benim tabii kendi düşüncem ama gidişat burayı biraz destekliyor gibi. Çünkü Amerika'da çıkan enflasyon bütün dünyayı etkiler. İster dolarla maaş alın, ister almayın. Çünkü neden? Amerika'daki bir ürünün fiyatı 1000 dolarlık bir laptop alacak olun. Yani Türkiye'de, Amerika'da 1000 dolar şu an 1100 dolar olsun o laptop. Türkiye'deki fiyatı da ne olacak? 100 dolar daha fazla satışı olacak. Yani dolar sabit kalsa bile kur açısından Amerika'daki enflasyon bütün ülkelerin alım gücünü etkileyecek. Pandemi döneminde zaten bastılar parayı, bastılar parayı. Şimdi Fed ben Mart ayında faiz arttıracağım diyor. İstediği kadar faiz arttırsın. Enflasyonun altında. Çünkü neden? Enflasyon %7, %9'larda. Amerika tarihi için büyük bir enflasyon bu. Aylık enflasyon. Bahsettiğim rakam. Ama Fed %0,25 mi arttırsam, %50 mi arttırsam? Yani bu mantıksız matematik bile burada aslında yanılgıya düşüyor. Neden? Bir taraf %7 zaten artmış arkadaş. Sen %7 artan bir enflasyonda %yarım arttırsan ne, arttırmasan ne? Mantıken yani. En basit düz mantık düşünün. O yüzden ben Fed'in faiz arttırmasını çok yani etki edeceğini düşünmüyorum. Zaten piyasalar beklentiyi gerçekleştirir. Fed ben Mart'ta faiz arttıracağım dediği zaman zaten beklenti oluştu ve grafikler gerçekleşti. O gün gelir bir panik satışı, panik alışı bir şeyler olur ama birkaç gün sonra tekrardan oturur. Ben Fed'in çok etkili olacağını düşünmüyorum. Tabii Fed'in buradaki önemli olan şey şu, uzun vadede ne yapacağı. Ona bakmak gerekiyor ama altın zaten her zaman fiyat paralara karşı, bakın geçmişten baktığımız zaman her zaman yükselmiş. Ki yükselmeye de devam edecek. Neden? Çünkü fiyat paralar gün geçtikçe değer kaybediyor. Değer kaybettikçe diğer bütün nesneler kendi değerini korunması dahilinde bile paranın paraya karşı değer kazanmış gibi oluyor. Şimdi ons altının bir hesabını yapalım. Ben 2800 çok rahat bir şekilde görüyorum dedim. 2800 dolar bu. 2800 doları TL'de gramını bulmak için bölü 31.1'e bölmemiz gerekiyor. Ve bunu da dolar kurundan çarpmamız gerekiyor. Yani altın örneğin 3-4 ay sonra belki daha kısa bir sürede 2800 dolar olacak. 5 ayda olsun, 6 ayda olsun. Olduğunda dolar şu an tahmin etmek zor ama onda çok abartmayalım. 20-25 TL demeyelim. 15 TL'den hesaplayalım. 1350 TL karşımıza çıkıyor.
Yani 1350 TL bu yıl içerisinde ben gram altının çok rahat 1350-1500 TL olmasını bekliyorum. Önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde de dolar artışıyla beraber, yani belki o kadar sürmeyecek bile, seneye bu zamanlar 1 gram altının bir asgari ücret maaşına denk geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü enflasyon durmayacak. Amerika'da enflasyon artmaya devam edecek. Altının onsu değer kazanacak. Onunla birlikte Türk parası Amerikan dolarına karşı daha fazla değer kaybedecek ve örneğin kur 20 lira olacak, dolar 3000-3500 ons olacak ve yani asgari ücrete yakın olabilecek seviyeye gelecek 1 gram altın. Yani uzun vadede 3-4 yılda kesinlikle ben yani 4-5 yılda 1 gram altının 6-7 bin TL, o zaman da asgari ücret olsun hadi o kadar enflasyon arttı, maaşı da ona göre arttıralım deseler 6-7 bin olsa o şekilde bile ben altının 1 gram altının bir asgari ücret maaşına denk geleceğini düşünüyorum. Şu an 1900 dolar bandında. Binance'da da PAXG var. Bu da altına endeksli kripto para. Şu an 1915 dolar şeklinde. 1914 oldu. Ama ben bunu tavsiye etmem. Neden? Eğer altın alacaksam abi neden gideyim bir altın endeksli coin alayım? Fiziki altın almak her zaman daha mantıklıdır. Bankadan da zaten aldığınız altın altın değildir. Aynı Binance'daki PAXG gibidir. Neden ben PAXG'yi burada örnek göstererek anlatıyorum? Buradan almış olduğunuz altın endeksli coin'dir. Altın değildir. Bankadan aldığınız o altınlar ise altın değil, altın endeksli kağıttır. Yani tahvil de diyebiliriz buna. Altının fiyatı neyse ona göre değişen bir fiyat mevcut oluyor. O doğrultuda da siz işte altın yükseldi, bu altını aldım, altın bozayım. İşin mantığı budur ama tabii siz ya arkadaş olsun ben zaten alacağım, satacağım, birkaç yıl bekleyeceğim. Şimdi gramla mı uğraşacağım, kuyumcuya git, bozdur, al, gel, evde beklet, hepsi ayrı dert diyorsanız ona da saygı duyarım. Kısa vadede de Binance'dan alacağım, 3-5 günlük sonra satacağım, 5-10 günlük alacağım, en azından altında dursun dolarda duracağına diyorsanız ona da saygı duyarım. Tabii burada yatırımcı kendi Kendi riskine göre hareket edebilir ama benim dediğim gibi altında üçgen formasyon kırıldı. Yön yukarı doğru. FED ve Amerika'dan gelen enflasyon artmaya devam ettikçe altını çıkartma maliyeti de artacağı için otomatik olarak dolar yıllık bazda değer kaybedecek ve bu kaybetmiş olduğu değer diğer varlıkları arttırmasa bile dolar karşısında arttıracağı için yönün yukarı yönlü olduğu çok aşikar bir şekilde gözüküyor ve önümüzdeki birkaç yıl içerisinde de 1 gram altının bir asgari ücrete denk geleceğini söylüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmına sorularınız varsa sorun. Bizim Telegram kanalımız da var. Oraya da katılırsanız ne mutlu. Şunu da demeyin ya sen kripto savaşçısın, altınla ne işin var deme. Çünkü altın da tabii kriptodaki aynı mantık, arzı sınırlı. Altın da önemli arkadaşlar. Hep kripto olmaz. Sepet her zaman iyidir. Görüşmek üzere.